Evet. Evet. Arkadaşlar kusura bakmayın. 2 dakika konuşmadım. Bu arada hoş geldiniz hepiniz videomuza. Böyle değişik bir giriş oldu, bilmiyorum. Bir anda çok konsantre <laughs> oldum, kusura bakmayın. Evet. 7 hasarını saldı mı spotu, salmadı. Ve burada hasar da yedi. Tamam. Hop. Bunu arkam bakarak aldım çünkü o tarafta birini gördüm. Tamam, benim belalı perküm bunda yok. Okey. Bu arada karşıda şu an astığım adam 1300 saat oynamış bu oyun. 1350 saat hatta.
Abi manyak ya. Adam 1350 saat oynamış bu oyunu. Gitmiş 3200 saatte Geometry Dash'i var. Ne yaptın oğlum 3200 saat Geometry Dash'te sen ya? Deli misin oğlum? Harbi 3200 saat Geometry Dash için deli olmak gerekir ya. Ve çanak. Ben zombi buraya gelip yanına gittiyse hop. Bir düşündüm. Bir şunu da kıralım. Şu kapıyı da alalım. Evet, merhaba kardeşim. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun, deli misin? Buna yumrukla vurdum valla. Nedense Dead Hard yokmuş gibi bir his geldi bana. Hop. Ceza kancasına yetişemeyeceğim gibi geldi diyeceğim de arkamda hemen ceza kancası varmış. Keşke gitseymiş. Tamam, sorun yok. Bekle, burada birisi varmış. Belli bir süre önce. Şuraya şöyle tekmemizi atalım. O tarafta birini gördüm. Aha, 1300 saat. Abi işte bu, abi işte bu. <laughs> İşte bu, işte bu, işte bu. Lan zombi sana vurmayacağım vallahi. Normalde 3. seviye yapardım ama sana vurmayacağım. Sen adamın dibisin. Oğlum zombiyle combo yaptık lan, şövalye gibi. <laughs> Ha, şövalye de yaparsın ya, önce askerim vurur sonra sen vurursun falan. Combo jumbo. Aynısı oldu ya. <laughs> Çok güzel. Selamun aleyküm. Aleyküm selam niye demiyorsun? Niye aleyküm selam demiyorsun? Önüne bakmadan koşuyorsun. Lan. Kırbaçla vursam daha worth olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Hop. Geldim. Ceza kancası.
Tamam, okey ya. Selamünaleyküm, öyle bir dünya yok. Lan 1300 saat. Sen nasıl 1300 saatsin lan? Öyle bir hareket yok oğlum. Son asılışındasın, gelmişsin burada flash save flash save deniyorsun. Öyle bir dünya yok, ben sana söyleyeyim. Senin ama. Nereye kaybol? Üste çıktı. Ben körüm. Yakalayacağım tamam. Lan sen ne alaka? Neyse. Sen ne olur? Sen de gel. Sana da okeyim. Ne yaptın ama anlamadım ki ne denediğini ya. Deli deli hareketler. Kırbaç vuracaktım. Abi ben gene 3 seviye olamıyorum bu arada. Eşek eşek hareketler yapıyorlar. Hop, bir ceza kancası daha. Oyunu bir iyice tutalım. Güzel güzel hooklarımızı alıyoruz. Şimdi o adam bu tarafa doğru koşmuştu. Şu ilerideki can. Aha. Ya eşek Sable ya. Harbi sen tam bir eşeksin. Sana kırbaçla vuracağım. Bir 3 seviye olmak istiyorum. Bir daha zombi. Ah be. Neyse. Kırbaçla vurmam bak iyi oldu. Hop gel bakayım Sable'cığım. Seni de şöyle asalım. Son ceza kancası buradaymış. Tamam, bu zombiler çok yakın. Bu dursun burada. Şu diğerini öldürelim. Diğerine ihtiyacımız yok. Şimdi hocam. Bak şu 3 can kalırsa güzel olabilir. Aşağı jeni yapıyor biri. Ama biri de burada bak. Aşağı jeni yapmasına izin verebilirim. Ya da vermeyeceğim ya, gerek yok. Niye bedavadan jeneratör yaptırtayım ki? Değil mi? Ne yapıyorsun ya? Manyak. Aha 1300 saat. Gel bakayım 1300 saatçik. Göster bakalım 1300 saat nasıl oluyormuş. Bir öğrenelim. Pre devirme. Gayet güzel. Ben de yandan geçtim.
1300 saat. Sen şeyin de olamaz, canavlin de olamaz. Çünkü daha az önce şey yaptın. Jeneratörden kalktın. Hop. 1300 saat yattı aşağı. Eşek eşek hareketler yapmayalım. Şu kapıları bir açalım. Şimdi hocam gel bakalım sen. Hop şuna çanağımızı vuralım. Tamam çıtır. Çok ters taraftayım ya. Çok şöyle. Bak hangi gen biterse ona göre hangi geni trigen bırakacağımı yapacağım. Şu iki gen çok yakın. Oradaki iki, şu üç gen de olur. Bu üç gen de olur. Gen sakin. Ne yapıyorsunuz beyler? Aha. Infomu aldım. Gel bakayım buraya. Kim varmış buralarda? Kim varmış buralarda? Oğlum. Nereye kaçtın ya? Evin içine de gördüm de izler. Nedense hiç oraya girmemişsin gibi geldi. Yani bu gen zorlanıyorsa bu jeni bozarız. Hiç problem değil. İçeri gen sıfırlanmış. Maymun. Maymun. Hop maymun geber. Zaten orada olduğunu biliyorum. Zombicik ona bir tane vurursa var ya tadından yenmez. Gel bakalım nereye gitmişsin. Bakalım nerelerdesin. NT bir deneme. Senin rotasyonun nasıl? Şimdi öyle bir rotasyon yok yalnız bu dünyada, ben söyleyeyim de. O dümdüz koştun ki sen. Yumruk. Yedin kafana bir tane. Hop.
Ve öldün. Bay bay. Bunun son asılışı değil, onu biliyorum. Ya ikisinin de zaten son asılışı değil de. Aa bak, bunun ilk olabilir ama. Yok, ilk değil bunun. Bunun ceza kancası. İlk ceza kancası bunun. Şimdi hocam hangi şey bit? Tamam, şu üçgeni bırakırım ben sonra. Hocam patlamış. Hemen aldı. Bu sefer diğerini kovalayacağım ama. Bunu kovalayacağım çünkü bunun son asılışı. Yo yo, hiç hiç ağlama. Hiç hiç ağlama. Hiç gerek yok. Bunun son asılışı değil, o yüzden bunu aldım. Lan bunun nasıl son asılış? Aa, ikisinde de Tuku. Doğru. My bad. Allah için seni bulayım ya. 4 kill istiyorum hocam. Aha gördüm. Ve şu tarafa doğru gidiyormuş gibi yapalım. Görmemişim gibi ve onu tersten yakalayalım. Lavuk. <laughs> Ay. Bam. Şöyle bir tane soktum kırbacımı. Yatırdık. Bye bye. Abim bu Nemesis'in tadı bir başka ya. Bu Nemesis'in ah tadı bir başka ya. Abi çok çıtır maçtı. 4 kili güzelce aldık. Ne kadar puan almışız? Bakalım. Etkinlikler 159K puan almışız. Geldi 158K pardon. Geldi 2 pip almışız. Mükemmel mükemmel. Ne oluyor? Güzel level'ımızı almışız. Kurbanları da perkleri bu şekildeydi. Feng Min sonunda bota kaldı artık. Dedi yeter ula yeter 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 ula yeter dedi. Ve bak nerede o? Heh, bak bak bu arkadaş var ya. Sen nasıl bir şeysin ya? Bu değil. Nerede lan o? Bu mu? Evet, Feng'miş pardon. Yanlış oldu. Bak bak. Feng'e bak. Nerede?
Nerede Feng? Bekle göstereceğim. Heh, bak. 1318 saat. Diğer adamın da günahını almışız. Feng zaten 71 prestijmiş. Hayvan oğlu hayvan. Diğer adam günahını almışız. Pardon, 1300 saat diye onu kovaladığım değilmiş. Feng'miş aslında. Evet. Feng Min zaten sona kaldı da yani şansa işte. Onu görmediğim sanıyor. Artistik martistik yapıyor. Hiçbir 1300 saat gibi de oynamıyordu hocam. Bak 1300 saat şey yapmış. Manyak ya. 1300 saat DB'de oynuyor. Benim maçıma geliyor. Sen ne işin var benim Allah maçımda ama hocam eşeksin, orası kabul. Ya bir insan niye bu oyunu 1000 3200 saat hadi oynarsın, 1000 saat 3200 saat nedir ya? Yazık yazık kafana. Vallahi yazık kafana. Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Kendinize cici cici bakın. Haydi kaçar.